Değerli izleyenler, 4 Kasım Salı gündemiyle karşınızdayız. Önce başlıklar. Karaman'daki faciada detaylar ortaya çıkmaya devam ediyor. Maden ocağı hiç denetlenmiş miydi? Denetlendiyse harap olduğu iddia edilen ocağa çalışma izni hangi mantıkla verildi? Detaylar az sonra. Mecliste bugün grup toplantıları vardı. Başbakan Ahmet Davutoğlu partisinin grup toplantısında HDP'den ne istedi? Çözüm sürecine net etti. 90'lı yıllarda JITEM tarafından Bitlis'te işlenen bir cinayet köylülerin gözleri önünde gerçekleşti. Failler belli ama devlet adım atmıyor. JITEM'in vahşetine maruz kalan mağdurlarsa katillerin hesap vermesini istiyor. Sözde Kürtlerin haklarını savunuyoruz diyenler en büyük mağduriyeti yine Kürtlere yaşattı. Kobani bahaneli saldırılarda bölge ekonomisi ağır bir darbe aldı, esnaf iflas etti. Satılık ve kiralık ilanları arttı. Ayrıntılar ana haberde. Devlete yönelik saldırılarda failler anında bulunurken halk düşmanı katiller için hala bir adım atılmadı. Bingöl'de polise yapılan saldırının failleri birer birer yakalanıyor. Peki Yasin Börü ve arkadaşlarını katleden caniler için de bir gelişme var mı? Az sonra. Batılı egemenlerin piyonu Mısır cuntası Kuzey Sina'daki saldırıları bahane ederek Gazze sınırında yer alan Rafah kapısı çevresindeki yerleşim birimlerini yıkmaya başladı. Tüm bunlar ve daha fazlası şimdi ana haberde. Değerli izleyenler, ana habere Karaman'daki maden kazası ile başlıyoruz. Karaman, Ermenek'teki madende mahsur kalan işçileri kurtarma çalışmalarında bir hafta geride kaldı. 18 işçiye hala ulaşılabilmiş değil.
Saat 15'te açıklama yapacak.
Karaman Ermenek'teki madende mahsur kalan işçileri kurtarma çalışmalarında bir hafta geride kaldı. Başbakanlık Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı koordinasyonunda yürütülen çalışmalarda madenin içindeki suyun büyük bölümü tahliye edildi. Ancak 18 işçiye hala ulaşılamadı. Ocak dibindeki çamurun çıkarılması ve tahkimat işlemi de devam ediyor. Ermenek Cumhuriyet Başsavcılığı da ön raporunu açıkladı. Rapora göre 18 işçinin mahsur kaldığı facia eski imalat bölgesinde biriken suyun basıncının artmasıyla meydana geldi. Bu arada Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız devam eden çalışmalar hakkında açıklamalarda bulundu. Ocağın 3'te 2'lik kısmında çalışmaların devam ettiğini dile getiren Bakan Yıldız, özellikle işçi yakınlarının beklediği 3 baca vardı.
Suyunu ve çamurunu atmaya çalıştığımız bir ocaktan bahsediyoruz. Yürüme yolu açısından hem tahkimat hem de yerdeki molozlara baktığımızda da biz orada 2/3'ünü ancak geçmiş bulunuyoruz.
3 bacaya da girdik fakat oradan da beklediğimiz sonucu alamadık dedi.
Toplam 1250-1300 metrelik maden ocağının 2/3'lük kısmı, 3'te 2'lik kısmı da şu anda çalışılabiliyor. Arkadaşlarımız bununla alakalı devam edebiliyorlar çalışmalarına. İşçi kardeşlerimizin yakınlarının beklediği 3 tane baca vardı. 3 bacaya da girdik. Fakat Beklediğimiz sonucu alamadık oradan da. Orada işçi kardeşlerimize rastlayamadık. Demek ki bu daha ileride.
Bakan Lütfi Elvansa maden ocağında mahsur kalan 18 işçinin kredi borçlarının silineceğini, bölgedeki 1500 madencinin kredi borçlarının da 3 ay erteleneceğini açıkladı.
Evet değerli arkadaşlar, Ermenek kömür havzasında aşağı yukarı 1500 madenci işçi kardeşimiz çalışıyor. Bu işçilerimizin kredi borçlarını 3 ay süreyle bankalarımız erteliyorlar. İkinci husus ise yer altında kalan bazı maden işçilerimizin kredi borçlarını da özellikle Halk Bankası'ndan kredi borcu alındığı tespit edildi. Bu borçları da Halk Bankası Genel Müdürlüğü siliyor. Bunu da belki ilave bir bilgi olarak sizlerle paylaşmak istedik.
Karaman'daki madende mahsur kalan 18 işçiden biri olan Mehmet Özcan'ın eşi Fatma Özcan, Soma'daki facianın ardından eşiyle yaptığı görüşmeyi aktardı. Özcan, eşinin bizim ocağı görseler çok kötü, büyük bir ihtimalle kapanabilir dediğini ifade etti.
Karaman'ın Ermenek ilçesinde su basan kömür ocağında mahsur kalan 18 işçiden Mehmet Özcan'ın eşi Fatma Özcan'ın endişeli bekleyişi sürüyor.
Ocak tamamen suya dönüyor dediler.
Bir yandan 3 çocuğuyla ilgilenen, bir yandan da eşinin sağ salim çıkıp geleceğine dair umudunu koruyan Fatma Özcan, olaydan kısa süre önce eşiyle aralarında geçen konuşmaları anlattı.
Hemen çıkacağını falan zannediyorduk, bekliyorduk. Ocağa denetimciler gelecek diyordu. Ocağın durumu belli değil diyordu. Kapanır, büyük bir ihtimalle kapanabilir diyordu. Çünkü ocağımız çok kötü durumda diyordu. Dökülüyor diyordu. Yani ocağın durumu belli değil. Paramızı iyi harcayalım, yani çok harcamayalım diyordu. Dikkatli duralım diyordu. Belki de şey yapamayız diyordu. Yani çalışmayız ocak kapanırsa diyordu. Sonra ocak yine denetlendi ama devam etti artık nasıl olduysa.
Zor günler geçiren ve çocukları Nazife, Hüseyin'le Ömer Asaf için ayakta kalmaya çalışan Özcan, eşinin olaydan 5 gün önce "Ölürsem beni anne babamın yanına koyun, bu benim vasiyetim" dediğini söyledi.
Geçenlerde televizyonda bir şey, vasiyet lafı geçti. Vasiyet ne demek baba dediler. O da işte ölen insanın hayattayken bana öldükten sonra şunu yapın, bunu yapın dediği şeydir dediler. Mesela dedi, ben ölürsem dedi, annemin babamın yanına koyun dedi. Bu benim vasiyetim dedi.
İstanbul Rumeli Feneri açıklarında mültecileri taşıyan teknenin batması sonucu hayatını kaybedenlerin sayısı 24'e yükseldi. Kayıp kişilerin arama çalışmaları ise sürüyor.
İstanbul Sarıyer'de Rumeli Feneri açıklarında mültecileri taşıyan bir tekne battı. Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre 24 kişinin cesedine ulaşıldı. 6 kişi sağ olarak kurtarıldı. 13 kişi ise halen kayıp. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü verilerine göre teknede 12'si çocuk, 7'si kadın toplam 42 mülteci ve bir kaptan bulunuyordu. Kurtarma ve sağlık ekipleri bölgede çalışmalarını sürdürüyor. Kurtarılanlardan 4'ü hastanelere sevk edildi. İstanbul Bakırköy'den yola çıkan Torun isimli tekne Romanya'ya gidiyordu. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Lütfi Elvan, teknedekilerden 9'unun pasaportunun tespit edildiğini ve bu 9 kişinin Afgan uyruklu olduğunu, diğer mültecilerin de Afganistan'dan geldiklerini tahmin ettiğini söyledi.
Tekne içerisinde kesin rakamı bilmemekle beraber aktarıyorum. 43 kişi olduğu ifade ediliyor. Bunların 3 tanesinin mürettebat, diğer 40 kişinin ise hepsinin Afgan uyruklu olduğunu söyleyemeyeceğim. Sadece şu ana kadar 9 Afgan pasaportu tespit edilmiş durumda.
Görgü tanıkları kazaya teknenin başka bir gemiyle çarpışmasının yol açmış olabileceğini iddia etti.
Aşağı doğru yönelince tabii cesetleri gördük. Hani görmemek elde değil, her taraf ceset. Yani üzerlerinde can yelekleri vardı. Yani belli ki boğularak ölmemişler, donarak ölmüşler suyun üstünde. Çünkü hepsi kaskatı kesilmişti. Eli tuttuğumuzda zaten hepsi sertleşmiş vaziyetteydi. Büyük ihtimal ışıklarını yakmamışlardı. Gemi trafiği yok. 3,5 mil açıkta, çok açıktaydı. Gemi trafiğinin üzerinde, gemi hattında oldukları için büyük ihtimal gemi görmemiş, ışık yakmamışlardır. Gemi bindirmiştir yani.
Şimdi siyasetin gündemine bakıyoruz. Başbakan Ahmet Davutoğlu partisinin grup toplantısında HDP'nin çözüm süreciyle ilgili çağrısına yanıt verdi. Davutoğlu, HDP'den 6-7 Ekim'de yapılanlar demokrasiye de çözüm sürecine de ihanettir demesini istedi.
Şimdi onlara çağrımız açıktır. Gündem siyasi parti olarak davranırlar ve yasal düzenler şeyler içinde, çerçeve içinde hareket ederlerse tabii.
Başbakan Ahmet Davutoğlu partisinin grup toplantısında konuştu. Davutoğlu'nun gündeminde çözüm süreci vardı.
Şimdi bir kez daha buradan sesleniyorum. Birçok kez vurguladığımız gibi hükümetimizin çözüm süreci konusundaki iradesi tam ve kesindir. Kimse bundan şüphe etmesin. Ama çözüm sürecinin başarıya ulaşması için de kamu düzenini koruma konusundaki irademiz de aynı ölçüde kesin ve kararlıdır. Eğer bu hususlarda mutabık kalınırsa, Türkiye'de herkes, bütün aktörler elinden gelen çabayı gösterirse bizim için de herkes muhataptır.
Başbakan HDP'nin çözüm süreciyle ilgili çağrısına da yanıt verdi.
6-7 Ekim'de eşkıyalıklarını zirveye çıkardılar. Biz bunlara sessiz mi kalacağız? Bir taraftan çözüm diyelim ama diğer taraftan kamu düzeni aşındıra aşındıra Doğu'da, aynı Kobani'de, Haseke'de, başka yerlerde olduğu gibi bizde kendilerinden başka hiçbir siyasi gruba hak tanımayan, hayat alanı tanımayan bir defakto durum oluşturalım diyorlarsa buna izin vermeyiz.
Başbakan Davutoğlu grup konuşmasının büyük bölümünü ise ekonomiye ayırdı.
Buna izin vermeyiz. Bakın eski Türkiye ekonomide faiz ödemelerini bile yapmaktan aciz bir Türkiye'ydi. Bütçesinin %85'ini faize ödemek durumunda olan bir Türkiye'ydi. Yeni Türkiye gayri safi milli hasılasını 3,5 misli büyütmüş, OECD'nin bütün hesaplarına göre de 2023'e kadar en yüksek kalkınma hızı gerçekleştirecek olan iki ülkeden biri olarak ilan ettikleri yükselen Türkiye'dir.
Davutoğlu partisinin grup toplantısında Ermenek'teki facia üzerinden iktidarı eleştiren Bahçeli'ye acıyı istismar etti sözleriyle yüklendi.
Eski Türkiye dünya gündemine sadece Sayın Bahçeli acaba deprem sonrasında, o büyük deprem sonrasında Kocaeli'ye, Sakarya'ya ne zaman gitmişti? Başbakan yardımcısı olarak ne zaman ulaşabilmişti? Onun hesabını versin. Kimse bu tür yaşanan acıları istismar etmek üzerine dayalı bir siyaset izlememeli.
Muhalefet partilerinin grup toplantılarında ise hükümete yönelik eleştiriler vardı.
Kaynamalı. Bir evde huzur olmasa
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında yeni yapılan Cumhurbaşkanlığı Sarayı ve Ermenek'teki maden faciası üzerinden hükümete yönelik eleştirilerde bulundu.
Almanya'da son 30 yılda yer altında ölen işçi sayısı 3. Türkiye'de 2003-2004 arasında 1075 işçi madende hayatını kaybetti. 1075 işçi. Bizim kaderimiz mi bu arkadaşlar? Niye Almanya'da olmuyor da bizde oluyor? Amerika'da olmuyor da bizde oluyor? Bunun önüne geçmemiz lazım. Devlette aklı egemen kılmamız lazım. Aklı egemen kılmak nedir biliyor musunuz? Önce insana saygı duymak demektir. Ona iş güvenliği sağlamak demektir. İş güvencesi sağlamak demektir. Yer altına indiği zaman onun iş güvenliğini sağlayacaksınız. Dünya standartlarında sağlayacaksınız.
Mevcut hükümetin işsizliği, uyuşturucuyu ve haksızlığı önleyemediğini söyleyen Kılıçdaroğlu, CHP'nin iktidara gelmesi durumunda bunları başaracağını iddia etti.
İşsizliği ve yoksulluğu çıkaracağız.
Herkese iş. Bütün işsizlere söylüyorum. İş mi istiyorsun kardeşim? Umudun mu var bir gün iş bulabilirim diye? Yerin ve adresin belli. Geleceksin, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceksin. Eğer parti olarak sana iş bulamazsak sen hesabını benden soracaksın.
Partisinin meclis grup toplantısında konuşan MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise Alevilerin sorunları üzerinden hükümeti eleştirdi ve artık tamamen bitirilmesi gerektiğini söyledi.
Vicdanen izahının olmayacağını görmeliyiz. Bu kardeşlerimizin yıllardır dillendirdikleri, yıllardır umut ettikleri ihtiyaçlarını siyasi çekişmelere, ideolojik anlaşmazlıklara feda etmemeliyiz.
Partisinin de atılacak her girişime destek olacağını açıkladı.
Yüz çeviririz. Artık Alevi kardeşlerimizin sorunları kökünden bitirilmelidir. Her konuyu istismar eden AKP hükümeti Alevi kardeşlerimizi yüzüstü bırakmamalı, kavrayıcı çözüm için harekete Milliyetçi Hareket Partisi bu konuda yapılacak her girişim ve teklife ön yargısız şekilde destek vermeye vardır ve hazırdır.
Peşmerge'nin IŞİD saldırısı altındaki Kobani'ye Türkiye üzerinden geçişini de eleştiren MHP Genel Başkanı Bahçeli, Kobani'ye olası bir koridorun vatana ihanet olacağını söyledi.
Peşmerge grupları uluslararası hukuka göre yabancı asker statüsünde görülemeyecektir. Zira Peşmerge yönetimi bir korsan devlettir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin desteği Türkiye'nin savunması, milli bekasının korunması içindir. Bunun dışında Peşmerge'ye alan ve koridor açmak kesinlikle vatana ihanet suçudur.